12 TL Hindistan cevizi. Şurada işkence aletleri var. Parayı uzattım, adam hayır dedi. Bizden olsun dedi. Tadı bizim içli köftemize çok yakın. Bunların toplam fiyatı 1 dolar bile değil. Şimdi bir tatlarına bakalım. Yağmur yağınca ne kadar güzel bir gökkuşağı çıktı. Tavus kuşuna bakın. Şu ağacın üzerinde şu evin çatısına uçtu. Ha şurada. Ben gideceğim dedim. Teyze bana tekrar geri gel dedi. Thank you.
Thank you.
Evlerin içinde böyle küçük tapınaklar var ve burada dua ediyorlar. Tatlılar ya. What's your name?
I'm Shiny.
<laughs> Gözlere bak gözlere.
I'm Vinudi. I'm Shiny. I'm Akim.
Yoğurdu aynı bizim yoğurdumuz gibi. Hatta bizim yoğurdumuzdan bile güzel. Bugün Ella'daki son günüm. Otobüs durağına geldim. Buradan bugün ya Matara'ya gideceğim ya da Mirissa'ya. İkisi de Mina. Zaten ikisi de çok yakın. Otobüs durağı şöyle. Aslında burası terminal. Dandik sadece bir duraktan oluşuyor. Üzerini kapatmışlar yağmurdan dolayı. Bu kadarcık bir terminal. Maalesef buradan tren yokmuş. Sadece otobüs varmış. Ella'dan sıkıldım artık. Biraz sahillere inelim. Otobüsün fiyatı 657 rupi. O da hemen hemen 2 dolara denk geliyor. Otobüs otobüs değil, ölüm makinesi. Bu virajlardan bu kadar hızlı dönülmez. Arabayla bile bunu yapamazsınız. Bir saatlik yol için dinlenme tesisinde durduk. Bakalım bir etrafta ne var? Dün 80 metrelik şelaleye indiğim için yürüyemiyorum. Ablama bak be. Nasıl da kesiyor. Thank you. 12 TL Hindistan cevizi. Güzeldir, sevdim. Bence dünyanın hiçbir yerinde 12 liraya Hindistan cevizi yemem. Sri Lanka bebeğim.
Bu nasıl bir otobüs yolculuğuydu? <laughs> Dünleyin mağaraya indiğim için zaten her tarafım ağrıyor. Otobüste 5 saat karga tulumba. Ne güzel bir yer. Ağaçlar Hindistan cevizleriyle dolu. Burası Müslüman sokağı mı ya? Bütün kızlar başörtülü. Şuraya bakın. Buradan hemen her şey çıkabilir. Burası Müslüman mahallesi. O nedir ha? Orada bir kertenkele var. Oo, da, <laughs> abi nasıl da kaçıyor. What's your name?
My name is Sabit.
You?
British.
Abdurrahman.
Müslim?
Yeah.
Yeah, Muslim.
What is your name?
Glani.
Lani.
Geylani. Buradan tapınağa gidecektim. Sağ olsun arkadaş gel ben seni götüreceğim dedi. Bro, thank you.
Thank you.
Sağ olsun arkadaş bizi tapınağa kadar getirdi. Biraz içine bakıp çıkalım. Zaten yakın diye geldim. <laughs> Sri Lanka'nın en meşhur tapınaklarından biriymiş. Ayakkabıları çıkardık. Burada büyük bir tane Buda heykeli var. Önce ona bakalım. Çok büyük görünüyor. Şurada işkence aletleri var. Bir adamı ters çevirmişler, kesiyorlar. İlginç. Burada da birini kazığa oturtmuşlar. Bu koridorun sonuna kadar gideceğim. Duvarlarda böyle insan figürleri var. Kafalar kesilmiş, çıplak. Sorduğumda bunlar cehennem azabını tasvir ediyormuş. İlginç. Böyle bir sokak satıcısına geldim. Aynı bizim içli köftemize benziyor.
This is patties.
İki tane alsanız 8 TL. Arkadaşlar parayı uzattım, adam hayır dedi. Bizden olsun dedi. Thank you bro. Muhteşem. İçinde patates var. Ve bilmediğim bir sürü baharat var. Tadı bizim içli köftemize çok yakın. Hatta lezzet olarak yarışabilirler. Şimdi de bunun tadına bakalım. Fiyatına göre bedava. Gerçekten çok güzel. Böyle bir dükkana geldim.
Yes.
Bir tane şundan söyledim. Bir tane şundan, bir tane şundan, bir tane de şundan. Bunların toplam fiyatı 1 dolar bile değil. Şimdi bir tatlarına bakalım. İlk önce şunun bir tadına bakayım. Bro, name?
What is?
What is?
What is?
Bread?
No.
Bunun tadı hiç iyi değil. Bro ne?
This one egg roll.
Egg roll.
Yes. This one egg roti.
İçinde yumurta var, patates var ve çeşit çeşit baharatlar var. Şimdi şuna bakalım. Bu aynı bizim gözlemeye benziyor. Yemeğin tadı güzel ama nasıl pişirildi onu hiç düşünmek bile istemiyorum. Bilmediğim için de zaten lıkır lıkır geçtim. Muz ağacına bakın. Yağmur bastırdı. Bu havada nasıl yağmur yağıyor? Yağmur yağınca ne kadar güzel bir gökkuşağı çıktı. Bilmiyorum kamera ne kadarını gösteriyor ama buradan çok güzel görünüyor. Otelime giderken yolun ortasında böyle bir mezarlık gördüm. Aslında ilk önce mezarlık olduğunu düşünmedim ama sonradan anladım ki tarihleri görünce mezarlık olduğunu anladım. İlginç. Burada fayanslarla yapıyorlar. Tavus kuşu ağaca çıkmış. İnanılmaz. Tavus kuşuna bakın. Şu ağacın üzerinde şu evin çatısına uçtu. Ha şurada. Onu görüntülemem gerek. Ama nasıl? Şu an çatının üstünde.
Hello, sir.
Hello. Bakın buradan daha iyi görünüyor. Sambat bizi evine davet etti. Sağ olsun.
My home.
Kendisi de bir tuktukçu.
My
Yoldan geçerken beni gördü. Gel evime bir kahve bir çay içelim dedi. Ben de onu kırmadım.
One minute.
Thank you bro. What's your name?
Adija.
Hadijan. Evlerin içinde böyle küçük tapınaklar var ve burada dua ediyorlar. Ben gideceğim dedim. Teyze bana tekrar geri gel dedi. Thank you.
Thank you.
Bro, thank you.
It's okay.
Thank you bro. Otelime geldim. Tahmin ettiğimden daha güzel bir otel. Daha şık ve temiz. Bugün 5 saatlik bir otobüs yolculuğunun ardından Matara'ya ulaşacaktım. Ama ben son anda fikrimi değiştirdim. Dikwella'ya geldim. O da tam Matara'nın yanında. Otelin sahibi bana bir Sri Lanka çayı ikram etti. Burada Sri Lanka çayı içine süt koyuyorlar ve Sri Lanka'da olan bir otu koyuyorlar. Şu anda ismini unuttum. İnanın öyle güzel bir tadı var ki.
Muhteşem. Sri Lanka'da kaldı 10 günüm. Kolombo'da Hindistan pasaportunu çıkartmak için çok zaman kaybettim. Yarın artık plajlara akarız. Şimdi size odamı göstereyim. Otelimizin girişi şöyle. Burada yine küçük bir tane tapınak var. Sri Lanka'da hemen hemen girdiğim bütün dükkanlarda, evlerde ve otellerde böyle küçük tapınaklar vardı. Ve böyle tütsüler de yakıyorlar. Mumlar, çiçekler. Burada küçük bir mutfağımız var. Sıcak suyumuz var. Oturma yerleri var. Paylaşımlı bir oda. Burada yine oturabileceğimiz yerler var. Odamız da 6 kişilik. Benim yerim şurası. Hem de klimalı. Buranın fiyatı sadece 4 dolar. Çok güzel bir uyku çektim. Böyle muhteşem bir gün var. Etraf parıl parıl parlıyor. Muhteşem bir gün, muhteşem. Ve bu otelin fiyatı sadece 4 dolar. Şimdi şehre inelim. <laughs> What's your name? He? Abi çok tatlılar, çok tatlılar ya. What's your name?
I'm Shiny.
<laughs> Gözlere bak, gözlere. He?
I'm Vinudi. I'm Shiny. I'm Akimi.
Çok tatlılar ya.
I'm Nishini. I'm Shiny.
What's your name?
I'm Shiny. I'm Vinudi. I'm Shiny.
Ben sizi yerim, yerim.
I'm Yanuda.
Birazdan geleceğim, tamam. Bye bye.
Bye. Bye.
Plaja giden birçok yol kapalıydı. Burası açıktı. Ben de buradan geldim. Bildiğin jungle. Umarım suyu dalgalı değildir ya. Gelen sese bakılırsa kıyamet kopuyor orada. Deniz böyle dalgalı. Plaj diye bir şey yok. Denizin suyu bütün plajı kaplamış. Burada yüzülmez. Zaten Sri Lanka'da yüzülecek bir bulamadım ki. Şuraya bakın. Nereye kadar geliyorsun? Gel gel. Şehre kadar gel.
Bakın 20 metre çekiliyor. Hatta belki daha fazla. Ben buraya sahiller için geldim ya. Dalgaya bak, tam sörfçüler için. Bu sahilde yüzmeyi bırakın, yürüyemezsiniz. Ne yapacağız peki burada? Bu kadar yolu boşuna mı geldik? Sırf bunu görmek için mi geldik? Hayatımda gördüğüm en dalgalı deniz olabilir. Burada ancak insanlar sörf yapar bence. Yüzmek burada çok tehlikeli. Hatta deniz bazen öyle bir seviyeye geliyor ki bütün sahili kaplıyor. İnanılmaz bakın. Islatacak mısın beni? Gel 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 gel. Yemezler oğlum. Ben o oyuna bir kere düşerim. Koskoca adada yüzecek deniz bulamadık be. Şu an Dikwella'nın merkezindeyim. Zaten sadece bu cadde biraz gelişmiş. Diğerleri hepsi jungle'ın içindeki evler. Güzel olan şeyler var. Meyve fiyatları çok ucuz. Muzun kilosu 22 lira. Çok iyi bence. Aynı bizim yoğurda benziyor. Bu yoğurdu çok merak ettim. Bir tane alacağım. Bro, how much?
300 rupees.
Üzerinde manda yazıyor. Şimdi sahile gidip yiyelim. Okey. Yanına da sıcak ekmek aldım. Dalgaların karşısında yoğurdumuzu yiyelim. Uzun zamandır yoğurt yememiştim. Bakalım tadı nasıl. Burası iyi, burası güzel. Yoğurdu aynı bizim yoğurdumuz gibi. Hatta bizim yoğurdumuzdan bile güzel. Muhteşem. Hem de manda yoğurdu. Bir de kaymaklı. Kaymağa bakın. Kargalara bakın. Ekmeği nasıl da havada kapıyorlar.
Bir misafirimiz daha geldi. Al sen de al ye. Bir yoğurt ve ekmekten kaç kişi nasiplendik be.